Karşılaştın. Günaydın dedim. Günaydın dedi. Her şey yolunda mı dedi. He dedim. Böyle geçiştirdim. Öleceğimi bilseydim daha anlamlı şeyler söylerdim ya. Hı ne lan? Hı yaptım bir de. O ne ya?
Deden seni çok seviyordu.
Ben de onu çok seviyordum. Ya keşke ölmeseydi ya. Kızsaydı bağırsaydı ama keşke ölmeseydi ya.
Tamam ağlama. Canım benim ya. Ben de sinirlendim nikaha gelmedin diye. Ya saatte nikah filan ama insan yine de gıcık oluyor tabii. Meğer nelerle uğraşıyormuşsun. Deden ölmüş.
Ondan değil ya. Karakola gitmiştim ben. Teslim olacaktım.
Nasıl ya?
Hı hı. Dayım her şeyi öğrendi.
Her şeyi derken?
Bayağı her şeyi öğrendi işte. Senin nasıl olduğunu, Selen'in öldüğünü falan her şeyi öğrendi işte. Ağzımızı bozmayabilir miyiz lütfen? Cenaze evindeyiz.
E ne yapacağız şimdi? Hadi Seda ile Berkant'ın ağzına para tıkadık, susturduk. Dayın öyle bir adam değil ki.
Ne yapsın parayı ya?
Ben de onu diyorum ya işte, gerizekalı.
Ha.
Hadi sen yeğenisin. Elleriyle hapse tıkayacak hal yok ya. Ama ben...
Sen dayımı tanımıyorsun kızım. Aşırı dürüsttür o. Benim teslim olmamı o istedi zaten.
Harbi mi lan?
Hmm. Cezamı çekmem gerekiyormuş.
Buraya kadarmış desene. Ulan harbiden kaderden kaçılmıyormuş ha. Bebeğimi hapishanelerde doğurmayayım diye teneke çıkmazından kaçtım. Ne oldu? Hiç. Kafesteki fareler gibiyim aynı.
Hamster o. Hamster onlar.
Ya neyse ne işte. Bir yere varamadan böyle dolanıp duruyorum deli gibi.
Merak etme. Sana bir şey olmayacak. Ben dayımla bir anlaşma yaptım. Sen olaya şahit oldun. Polise gitmek istedin. Ama ben seni tehdit ettim. Öldürürüm seni, döverim dedim. Sen de korktun benden.
<laughs> Ben mi senden korktum?
Evet.
Ya yürü git.
Korktun işte ya. Uzatma. Hatta ben seni kaçırdım. Yalıya kaçırdım. Selen gömüldükten sonra da kimseye hiçbir şey anlatamadım.
Kimse inanmaz ki ona. Hayır, bir de beni rehin aldın yani.
Of ya. E ne yapacaksın? Bebeğimizi hapishanelerde mi doğuracaksın?
Gerekirse doğuracağım. Eğer sen teslim olursan ben de teslim olurum Çetin.
Ya bir kerecik de, ya bir kerecik de tamam Çetin, sen nasıl istersen öyle olsun aşk falan da ya.
<laughs> Tamam aşkım. Tamam Çetin. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Ha? O ne ya?
Ha ne ya? Öküz. Ay, öyle olsun istiyorsun ya. Tatlı Asiye, Şirin Asiye. Ben çok değiştim artık.
Ay yerim seni. Bir daha yap bakayım.
Üf, şımarma.
Tamam ya. Zaten sonra da gider teslim olurum artık.
Tamam onu sabah konuşuruz. Hadi uyuyalım şimdi.
Var ya, hapse girdiğimi görse dedem çok kızardı ha. Sen adam olmayacaksın Çetin. Canım ya. Of ya.
Tamam aşkım. Hadi sen uyu.
Hı?
Dön ve uyu sen hadi.